insan ve Amerika'da pedagoji tahsil etmiş, okul birincisi olarak mezun olmuş. Öyle böyle değil. Babası da yani sülalesi eğitimci.
Buradan İstanbul'da Muallim Mektebi'nin müdürlüğüne tayin olmuş. İzmir'den sonra, İzmir Kız Lisesi'nden sonra. Öyle okumuştum ben.
İzmir Kız İzmir değil, Ankara'ya.
Ama Özcan Bey'in Ankara'ya mı gitti galiba?
Ankara'ya Milli Eğitim'in şeyine okuluna.
Ha. Şimdi Benal Hanım'la İnci Hanım'ın amcası vardı, İhsan Erkal. İhsan Erkal İstanbul Erkek Lisesi'nin ilk sanırım kurucu müdürlerinden falan. İstanbulspor'un kurucusu İhsan Erkal. İhsan Erkal İstanbul'dan bu Mehmet Bey'i, yani Benal'in babasını ziyarete geldiğinde eniştem tabii Mehmet Bey de. O zaman ben de çocuğum. Ama çok yani 7-8 yaşlarında, 10 yaşında olabilir miyim? Bilemiyorum. Vedide Bağpars'la bir yani bahsettiler. Böyle uzun bir konu oldu. Belki bir öğretmen grubu vardı. Çünkü İhsan Erkal da Milli Eğitim Müdürlüğü'nde
Pilav yapacağım ben ha.
Zat İşleri Müdürü.
Zat İşleri Müdürlüğü derlerdi. Ama zat yani sanırım personel müdürüydü Milli Eğitim Bakanlığı'nda. İhsan Bey geldi ve de Baha Pars gitti. Hani o tabii ki kardeşini ziyaret gibi anlamıştık biz ama onun burada bir görevi vardı. O nedenle geldi gitti. Hep bir milli takım kadrosu gibi bir öğretmen kadrosu vardı Kız Lisesi'nin.
Doğru.
Yani bütün ben orada okumamama <laughs> rağmen bütün hocaların isimlerini hala tek tek Nidret Hanım mesela korkulu rüyasıydı.
Ben sabahın 7'sinden akşamın 10'una kadar ömrümü orada geçirdiğim olmuştur Kız Lisesi.
Hmm. Kız Lisesi'nde. Peki Bedriye Hanım anneniz, o da öğretmendi.
Bedriye Hanım tabii öğretmendi. O da Kız Lisesi'nin öğretmen çocukları için açtığı bir kreş vardı. Bahçede kreşi vardı. Onun müdüresiydi anne.
Ha, öyle.
Evet. Oradan diyor ki Allah razı olsun diyor. Kart vermişsiniz de işte haftanın en az 3 günü halk evinde tiyatro seyrediyor oğlum deyince Vedide Hanım'a o Allah diyor, hatırlamıyor böyle bir kart verdiğini, bir sene önce, 2 sene önce vermiş kartı.
Uyandı.
Nereden hatırlasın? Akşam Aydın'a gidiyor oğluna. Diyor ki Özcan ile dikkat et diyor. Galiba Özcan yalan söylüyor diyor annesine. Onları kandırıp nereye gidiyor, ne ediyor, buna dikkat et diyor. Bir arkadaşından sorulur herkes diyor. Ya aman diyor, aman dikkat et diyor. Aydın diyor ki olmaz öyle şey diyor. Özcan diyor elektrik direği gibi dosdoğru adamdır diyor. Öyle başı gözü oynamaz diyor falan. Ama o gün İşte tatil paydostan sonra caddede volta atıyoruz. Ne bu suratın ya dedi. Akşam benimle mi yattın? Nedir bu surat dedi. Ya söylemeyeceğim dedim ama anneme dayanamayacağım, söyleyeceğim dedi. Ne mi? Sen bir kart verdi demişsin, onun tiyatroya gidiyorum diyormuşsun da falan. Acaba Özcan yalan mı söylüyor dedi. Ben ona Özcan yalan söylemez, elektrik direği gibi doğru bir adamdır dedim ama işte böyle de bir kurt düştü içime. Ne yapıyorsun sen dedi. Nereye? Ya nereye gidiyorum? Hep beraberiz. Aha dedim. Çıkardım.
Kartı gösterdim.
Kart şeyimde, cüzdanımda. Çok kullandığım için kartı çıkardım. Dar bir özel bir el yazısıyla yazılmış bir kart vizit. Yani onu gösterdim. Ver şunu bana dedi, göstereceğim anama. Bana bak dedim, kaybedersen boğazını sıkarım ha. Döverim, vallahi döverim dedi. Aldı gitti. Annesine göstermiş. Bak demiş, ben sana demedim mi elektrik? Aa, ben onu bir gecelik vermişimdir ya dedi. Bunu şey giriş kartı yapmış. Ne yapmışsa yapmış dedi. Ya, yapmayacak. İyi, iyi tamam demiş falan. Saklıyorum, halen saklıyorum o kartı. Kasada saklıyorum.
Bu halk evi Kız Lisesi karşısındaydı.
Evet.
Demek ki çok sık etkinlikleri oluyordu.
Halk evi çok sık. Bakın başka bir etkinliğini anlatayım onun. Bir tarihte Vedide Hanım'ı Londra'ya Maarif davet etti. İngiltere Maarif'i davet etti. Bir ay kaldı orada. Eğitimci diye davet ettiler. Şimdi kendinden dinledim Vedide Hanım'ı. Orada gezdiriyorlar. Mesela İdyo çocuklar için ayrı okullar açmışlar. Aynı normal çocuklarla geri kalmış çocuklar aynı okulda okutmuyorlar. Bu çok hoşuna gidiyor.
O yıllar Türkiye'de yok böyle bir şey.
Ne böyle ne şey sakat şeyler çocuklar için hiçbir şey yok.
Özel eğitim kurumları
Kimsenin onları insan saydığı bile yok.
farkında değiller.
Hiç farkında değiller. Ama tabii tahsili sırasında Amerika'da bunları öğrenmiş. Orada tatbik edildiğini görünce bayılıyor, bet ediyor onları falan. Hop hop diyorlar. Bize afyon yutturmayın. Biz dünyanın masrafını ettik, sizi getirdik buraya. Bizi tenkit edesiniz diye, eksiklerimizi yüzümüze vurasınız diye getirdik.
Bravo.
Bizi methedesiniz, uyuşturasınız diye getirmedik diyor. Bir bunu öğrendim diyor.
Ne güzel.
İkincisi, Çaya şeker katılmayacağını öğrendim diyor bu seyahatinde. Üçüncüsü, basma entariyle sokağa çıkabileceğimi öğrendim diyor. O tarihte basma entariyle sokağa çıkmak tabuydu. Yani evde o da namahrem yoksa basma elbise giyebilirdin. Kaç göç devri. Ben annemi mayoyla görmedim. Denize girerken özel bir şey giyerdi mayonun üzerine. Mayo dediysem öyle bikini bikini falan diye. Basbayağı dizinin altında paçaları olan, her tarafı kapalı bir mayo.
Zaten değil.
İskeleden yürür, barakanın içerisine girer. Orada çıkarır üstündeki entariyi.
Ha.
Orada delikten merdiven vardı.
Aha.
Merdivenden suya girer. Çıkarken de aynı yolla çıkar.
Ama Yadigar Hanım'ı falan 1950'lerde biz mayo ile tabii bikini değil ama mayo
Entari.
Bedriye amca.
ile iskeleden, bu tahta iskeleden girdiğini hatırlıyorum.
Tabii.
İşte Yadigar Hanım
Madame Juliette vardı mesela bir Yahudi.
Madame Juliet.
O Madame Juliette'in deniz sefalarını falan ben hiç unutmam, mayo ile girilirdi.
Oo,
ama işte anneminki gene o tarihte de denize girerken bak en az 150 kişiye yüzme öğretmişimdir.
Sizin bahsettiğiniz tarihler daha eski. Evet.
Anneme öğretemedim.
Aa,
Öğretemedim diye annem zaten suyun üstünde duruyordu. Şişman olduğu için ama ipi tutarak, koltuk ipini, akın koltuk ipini tutarak açılıyor.
yüzüyordu. Yüzüyordu. Bir tek ipi tutuyordu. Şurada
Yoksa iskelenin önü 2,5 metre sonra 12 kulaç derinlik vardı. Yalı yar, ben balık adamım. Ben oraları ölçtüm, şey ettim.
biliyorum, hatırlıyorum. Yani iyi yelken kullanırsınız.
Efendim?
Yani çok iyi hatırlıyorum.
Tabii yelkenlim de vardı, piratım vardı.
Evet.
Şarpı kullandım, yole kullandım. Pek çok yelkenli tekne kullandım.
Önce bir şey soracağım sana. Lafını kesiyorum ama ya bu mahallede çok ilginç insanlar da oturuyordu.
Buyur.
Mesela Doktor Hasan Yusuf Başkan. O Sadık Giz gelirdi buraya. O Sadık Giz damatları mı oluyordu?
Damat. Damat.
Damadıydı. Selma ablanın kocasıydı.
Hamdi bir küçük he, Sema abla peki.
Selma.
Selma abla Hasan Bey'in neyi oluyordu?
Selma abla Hasan Bey'in kızı.
Kızı.
Alman hanımından. İlk hanımı Almandı Doktor Hasan Bey'in.
Hmm. Bu ikinci eşi demek ki.
İkinci eşi Ruhsar Başkan.
Ha, Ruhsar Hanım'ı çok iyi hatırlıyorum.
Ruhsar Hanım, Ruhsar Anne.
Çok değerli bir Ruhsar anne. Doğru.
Ona bütün mahalle anne derdi.
Anne derdi doğru.
Ruhsar. Doktor Baba.
Peki Hasan Bey kimdi Özcan Bey?
Hasan Yusuf Başkan'a da doktor baba.
Hani böyle beyaz uzun saçları vardı, renkli mavi gözleri.
Hasan Bey, evet, evet.
Hep beyaz eldivenle görürdüm.
Devamlı, devamlı.
Her şeyi eldivenle tutardı. Tam böyle hijyen yoktu o zaman, bilmiyorduk adını bile ama o hijyen koşullarıyla.
Şimdi Hasan Yusuf Başkan Eyüplü. İstanbul Eyüp doğumlu.
İstanbul'da.
Bir amcası Mirliva. Mirliva amiral demek.
Hani Osmanlı amirali.
Osmanlı'nın amirali. Evet. Bir dayısı gene bir Mirliva değilse bile denizci. Yani asker denizci. Bu zat burada şeyi bitirdikten sonra Almanya'ya gidiyor. Almanya'da tıbbiyeyi bitiriyor ve tıbbiye bittikten sonra Profesör Bum'un asistanı oluyor.
Hasan Bey.
Hasan Bey. Profesör Bum devrinin en gelişmiş nisaiye mütehassısı. Kadın doğum hastalıkları mütehassısı. Onun asistanı olarak çalışıyor. Sonra Türkiye'ye geliyor. Diyorlar işte seni şu hastaneye başhekim yapalım falan. Yok diyor, ben İstanbul'da kalmayacağım diyor. Beni küçük bir yere gönderin diyor. Küçük bir yerde İzmir'e gönderiyorlar. İzmir Millet Hastanesi. O zaman devlet hastanesi değil.
Konak'taki.
Konak'ta, karşısında da hapishane var.
Hmm.
Oraya,
Otoparkın olduğu yer hapishane.
evet. Oraya sertabip tayin ediliyor.
Hmm. Başhekim.
Başhekim. Başhekim buradaki evi de alıyor. Burayı da 24 yataklı özel, ismi de şöyleydi. Nisai Viladi Cerrahi Karataş Hususi Hastanesi.
Çok enteresan bir isim.
Nisai, Viladi çocuk hastalıkları, Nisai kadın hastalıkları, Cerrahi, veletten Viladi, evet geliyor.
Biladi Velet'ten geliyor herhalde. Hmm.
Bu hastanede 24 yataklı bir hastaneydi.
Uğur'un doğduğu hastane bu hastanedir.
Evet, evet.
1954.
Orada
Aynı zamanda bu işlerle uğraşırken Yahudi Hastanesi'nde de Nisaiye servisi kurması isteniyor.
Yahudi hastanesi var mıydı o yıl?
orada resmi var.
Yahudi Hastanesi vardı ve Yahudi şeyin teşkilatının da hastane. Orada onun, ben hatırladım yani 3-5 sene öncesine kadar büstü vardı. Hasan
Evet.
Resmi var hala.
vardı, resmi vardı da ama büstü de vardı. Bir şey üzerine, hani Atatürk'ün heykeli gibi bir kaide üzerine konmuşlar.
Hatırlıyorum ben.
Ha, öyle bir şey vardı.
Hatırlıyorum.
O kadar saygı duyarlardı. Şimdi laftan lafa geçiyorum. Yani doktor baba, ben eğer tabip olmasaydım denizci olurdum derdi.
Hmm.
Tarzan diye bir kotrası vardı.
Hatırlıyorum onda.
Ben o kotrada yelkenciliği öğrendim.
Bu kliniğin altı bir kızak vardı orada evin altına giren.
Vardı.
Kotra oraya girerdi.
Silip vardı. Silip vardı orada.
Ama Kotra o yıllar yani böyle bir çocukluk şeyimle hatırımda kalan İstanbul'a gider gelirdi o Kotra. Doğru mu yoksa kim giderdi?
Şimdi İstanbul'a gidip gelmezdi. İstanbul'dan geldi.
Hmm.
Tuzla Camialtı Tersanesi'nin müdürü şeyin, doktor babanın yeğeni.
Ha, ha.
Neydi? Biraz sonra ismi aklım.
Enis, Enis.
Enis oğlu.
Enis oğlu muydu?
Hmm.
Oğlunun adı Enis.
Öyle mi?
Şeyi sonra aklıma gelir. Onun da bir şeyi var, hikayesi var. O da Almanya'dan mezun olmuş gemi inşa mühendisi.
Enis.
Hayır. İşte yeğeni dediğim, şimdi ismini hatırlayamadım.
Ha, yeğeni dediğimiz.
Kontra yapan.
Ha.
Hmm.
O Denizcilik Bankası Camialtı tersanesini kurmaya niyet etmiş.
Hmm.
Almanya'ya, Hochschule'ye yazı yazıyor. Diyor ki bize bir gemi inşa mühendisi adresi verir misiniz?
Hı hı.
Almanya'da bir talebelerinizden mezun olmuş mühendislerinizden birini böyle böyle bir tersane kuracağız.
Evet.
Onun başına geçireceğiz. Oradan cevap geliyor. Sakız burnunuzun üstünde ne arıyorsunuz dışarıda diyorlar.
Sakız'da.
Sakız burnunuzun üstüne yapışmış.
Ha, sakız. Ben kiosk olarak anladım.
Siz dışarıda sakız arıyorsunuz. İşte şeyde şu adreste
Hmm.
Baskam soyadı.
Baskan.
Başkam diyemiyorlar, onlar demiyorlar. Soyadı da Baskam diyorlar. Bilmem ne Baskam.
Hı hı.
Şu adreste yüksek bizim Hochschule'den birincilikle mezun olmuş bir
Hmm.
talebedir falandır diye. Onu alıyorlar, tersanenin başına geçiriyorlar, tersane yaptırıyorlar. Gemiler inşa etti o.
Hmm.
Bu arada Enis abimin, yani doktorun bir kızı var, Selma abla.
Selma. Birinci eşinden olan, evet.
Sadık Giz'le evli. Bu da birinci eşinden.
Ha, o da birinci eşinden, evet.
Oğlan da Enis abi de benden 11 yaş falan büyük. Belki 11 değilse bile yani ona yakın.
Hı hı.
Büyük abi, ben abi derdim.
O geç sünnet oluyor.
Hmm.
Yani <laughs> epey yaşlandıktan sonra, çünkü 20'yi bulmuyor belki.
Yani 20'sinden sonra.
20'yi bulmuyor ama
Benim gibi 11-12'de oldum ben de sünneti o zaman.
o 14-15'te sünnet oluyor ve ona sünnet hediyesi olarak Camialtı Tersanesi'nde Tarzan diye bir kotra yapıyor.
Ha, bizim gördüğümüz, bindiğimiz.
Bizim bildiğimiz,
Ben bilmedim.
senin bindiğin, evet. Onun altında 400 librelik kurşun karina var.
Oo,
Onun rüzgardan devrilmesi ihtimali yok.
ilginç.
Öyle bir tekneydi ki o, yani istediğin kadar orsa çık, asla laşka etmezsin. Bu
Peki o teknenin üstünde gördüğümüz kişi hatırlamıyorum ben çünkü. Hamdi Giz, Küçük Sadık Giz, Torun.
Hamdi Giz torunu.
Onlar mıydı on? Hamdiler çünkü zaman zaman gelirdi buraya.
Hamdiler çocuktu, yoktu.
Onlar benden 3-5 yaş büyüktü.
Onların kotrada falan bir şeyliği yoktu.
Ha,
Yani onların denizciliği de yoktu.
ha, denizciliği de yoktu onların.
Burada Torbalı'dan sonra Tire'ye giderken yol üzerinde bir çiftlikleri vardı.
Bu Yılmaz Karakoyun'un kitabında o çiftlikten bahseder.
İşte o çiftlikleri vardı. 14-15 yaşındaydı. Biz de bir kere gittik.
Oradan gidip gelirlerdi demek ki belki.
Oradan gidip gelirlerdi. Yani öyle pek fazla sık da gelmezlerdi.
Ha.
Orada yaşarlardı. Ailecek orada yaşarlardı.
Hmm.
Büyük bir çiftlikti orası.
Peki bu Doktor Hasan Yusuf Başkan'ın galiba babası mı dedesi mi saray doktoruymuş diye bir şeyler duyardık.
Yalnız saray doktoru değil, yani şeyin, padişahın mirlivaları, bilmem neleri, denizcileri, yani sarayın içerisinde olan bir aile.
Hı hı.
İngiliz Hasan da derlerdi. Nereden İngilizliği nereden geliyorsa, yani yabancı diye İngiliz derlerdi.
Ha. Evet, ben de onu duyuyordum. Bir sorum daha var. Bu Dario Moreno, Karataşlı falan derlerdi.
Karataşlı, asansörlü.
Ama sizden büyük tabii çok.
Benden büyüktü.
Onu hatırlar mısınız buradaki?
Hatırlarım, gayet tabii hatırlarım. Ve
O nerede otururdu peki?
şeyde hemen asansör sokağının şuradan ileriye giderken sola giren ilk sokak asansör sokağıydı.
Hmm,
O cendereyle şeyle çalışırdı. Su cenderesiyle çalışırdı.
evet.
O asansör koca bir odaydı. Yani onun içerisine 20 kişi rahat binebilirdi.
Hmm,
Tabii asla 20 kişi hiçbir zaman o kadar müşterisi olmadı ama
büyük bir asansör. Dario Moreno'da diyorsunuz o sokakta.
Dario Moreno oradaydı ve çok güzel sesi olan Şarkılar söyleyen ama fukara bir kimseydi. Yani
Hmm.
Musevilerin bir zengin tabakası vardır. Hamursuz'da İstanbul'dan gelir hamursuz. Bir kiloluk paketler halinde ambalajlı gelir.
Hmm. Hmm.
İşte fakire fukaraya 1 liraya verilir.
Ve
Ama zengine 100 liraya verilir.
5 lira.
100 lira. Kim verir? Havra verir.
Hı, Havra.
Havra dağıtır. Havra herkesi bilir. Şeyde bir tane iki tane arikojendo derler, dilenci. Bir tane iki tane rastlamazsın başka.
He, hatırlamam ben de.
İzmir'de 4 tane arikojendo olmamıştır.
Ama Musani yani unutmam hiç Musani öğretmen.
2, 3. Musani tabii unutmaz.
O profesör gibi bir adamdı. Matematik hocasıydı galiba.
Aslında doğru dürüst bir diploması bile yoktu.
Musani ne zeki adam ama ya.
Evet. Çok zeki bir adamdı. Matematik dersi verirdi.
Hı. Ha,
Annesi çamaşır yıkar, ütü yapardı. Babası yoktu. Bizim karşımızda merdivenin dibinde otururdu.
ha evet. Orada otur.
Musani 20 liraya dersini verirdi.
Yüksek.
Matematik dersi.
Büyük para.
50 dakika. Ne diyorsun? Bir kuruş verirdik dilenciye, ver 30 para geriye derdi. Sen ne konuşuyorsun? Bir metelik dilenciye verdiğimiz para.
Aa.
20 lira bu Musani, ama tabii bu dediğim o bir kuruş verdiğimiz sıralarda değil, daha sonralarda Musani genç bir adam.
Hmm.
Yani genç bir talebeydi o zaman.
Evet.
Gider Alsancak'ta falancanın evine gider. Muhakkak karnını doyurur orada.
Hmm.
Çayla, börekle, kurabiyeyle falan. Oradan çıkar, 50 dakikayı bir dakika geçirmez. 50 dakika ders verir, hemen oradan çıkar, ikinci gideceği yere acele gider. O zaman tabanvayla yürüyerek gidiliyor her yere.
Öyle gidilirdi tabii.
Efendim, orada da karnını doyurur, akşam eve geldiği zaman yemek yemezdi. Böyle bir kimse. Babama onu misal gösterdim.
Hmm.
Biz fakr zaruret içerisindeyiz.
Hüsnü amcaya.
Hüsnü amcaya, evet. Sen de ders versene.
Ha.
Özel ders vermek, almak isteyen çok kişi var. Musevilerden geliyor.
Hı hı.
Babam Musevi İlkokulu'nda, Alyans'ta öğretmen. Türkçe kültür dersleri öğretmeni.
Hmm.
Bir daha duymayayım ağzından dedi. Bilim parayla satılmaz dedi.
İşte Hüsnü Onat.
Sanat, sanat parayla satılmaz dedi. Bütün akraba taallukat, akraba olmayan yakınlar, tanıdıklar, eş dost, evlendiğinde, nişanlandığında ya şu bu sebeple yağlı boya tablo hediye etti.
Hediye eder. Ethem Bey'in evinde var.
Ama bir gün parayla bir tablo satmadı.
Hmm.
Teklif ettim. Şeyde akümülatör fabrikasının Ege Bölgesi müdürü olduğumda Mutlu Aküler'in iyi para kazanıyordu.
Mutlu Akün'ün.
Ve baba dedim, bak Alsancak'ta bir çatı katı var dedim. Gazi Kadınlar'da. Onu kiralayalım dedim. Atölye yapalım sana. Birçok. Ama o tarihten çok önce Ege Bölgesi Ressamları yarışması yapıldı halk evinde.
Hüsnü amca resim hocasıydı galiba, değil mi?
Hayır.
Değil miydi?
Türkçe kültür dersleri hocasıydı ama ressamdı.
Hangi okuldaydı?
Alyans İlkokulu.
Alyans'ta. Hı.
Yani ilk öğretmen çıktığında Keçeciler'de yeni sinemanın karşısında.
Alyans okulu neredeydi? Aa, hala daha var orada.
Halen duruyor orası.
Halen duruyor. Tamam.
Karşısında da Şehit Fethi Bey İlkokulu vardı. Ben de orada okudum 6 sene.
Çok güzel. Ha, çok güzel.
Ve tek Türktüm.
Hı.
O okulu Türk talebesiydim. Ama yanımdaki arkadaşlar bile beni Musevi zannederlerdi.
Sen Emin de nasıl Yahudi Emin diyorlar abime. Onun gibi.
Ben Karataş'ta Yahudi Mahallesi. Bu Karataş Mektupçu'ya kadar 6 tane Müslüman aile vardı.
Evet.
7 tane değil, 6 tane.
Özcan abi, yanınızda bir de Giritli bir aile vardı. Mehmet Erkal, Yadigar Hanım falan.
Evet.
Onlar hohluzu çok severdi. Domatesli, maydanozlu pilakisini pişirirler.
Evet.
O kabuklarını da tabii çok gizli bir şekilde çöpe atarlardı.
Tabii.
Siz onlara nasıl bakıyordunuz? Bunlar bak gelmiş cavurlar.
Gavur değil.
O cavur değil mi?
Onlar bizden. Benim annem Giritli.
Ha, Bedri Giritli.
Babam Selanik'ten lise tahsilini bitirdikten sonra mübadeleyle gelmiş.
Ha, mübadil o da.
Evet, o da mübadil.
Çok güzel.
Şimdi biz akraba gördük yani Mehmet Erkal'ı, Yadigar Hanım'ı, onlar bizdendi yani.
Evet. Yakın tabii.
Tamamen bizdendi. Biz Yahudi mahallesinde Musevilerle bile kardeştik.
Aynen öyleydi.
Çünkü Yahudi okulunda okuyorum. Sabahleyin Baruch ata Adonai Elo Elo mele haolam aşel kidişanu ve mizvota ve sivanum kol yeşida yedaim. Amen diyorum.
Bu ne demek?
Santo bu şey duası İbranice
İbranice. İbrani.
Ha,
sofraya oturduğun zaman bereket duası.
çok güzel.
Ben bu duayı okuyorum.
Ha, ha,
Kapı birden açılıyor. Monsieur Santo kiracı, koca bir göbekli çuval taciri.
evet.
Çuvalcı.
Paldır küldür içeri giriyor. Ah, benim lonsolara bir türlü öğretemedim diyor. Benim delilere. Lonso deli demek. Bak diyor, Türk çocuğu diyor. Bizim dinimizi öğrenmiş, benim lonsolar öğrenmemiş o. Sonra da
Yani hoş geldin kızım.
Evet.
Tuncel.
Indigo.
Merhaba.
aa, merhaba, merhaba kızım.
Hoş geldin Özcan abi.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Gel hoş geldin ya.
Nasılsın kızım?
İyiyim, siz nasılsınız?
Evet Özcan.
Baba ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim iyiyim.
Hoş geldin.
Ellerimizi yıkadık ama öpmüyoruz.
Tuncel yapmadım bekle.